106 yıl önce Birinci Dünya Savaşı'nda cepheye gidiyordu. Bez parçasına sardığı para dolu emaneti Filistinli bir esnafa teslim etti. Ancak o Osmanlı askeri bir daha geri dönmedi. Emaneti alan Nabluslu Rüştü Efendi ve torunları, Türk askerinin emanetini yıllarca büyük bir sadakat ve özenle korudu. Filistinli Alul ailesi parayı bırakan asker hakkında ismi dahil hiçbir şey bilmiyor.
هي أمانة أمانة
Bu emaneti Birinci Dünya Savaşı'na giden bir Türk askeri 1918'de dedeme vermiş. Dedeme geri dönersem alırım demiş. 106 yıldır gelmedi. Biz de bu emaneti bugüne kadar özel bir kutuda sakladık. Bugüne kadar kimse elini bile sürmedi.
ما رجع من 103 سنين.
Nabluslu aile, Türkiye'nin Kudüs Başkonsolosluğu yetkililerinin ziyaretinin ardından Osmanlı askerinin emanetini teslim etmeye karar verdi.
Parayı bırakan Osmanlı askeri Filistin'e hiç dönememiş. Ancak emaneti emin ellerde bıraktığı gibi duruyor. Nabluslu esnaf ailenin yıllardır büyük bir özenle sakladığı o emanet artık Türkiye Cumhuriyeti Kudüs Başkonsolosluğu'na teslim edildi.
Emaneti Türkiye'nin Kudüs Başkonsolosu Ahmet Rıza Demirer, Nablus Valiliğindeki törenle teslim aldı.
Mirasçılarını bulmak mümkün olmadığı için biz Türkiye olarak, Türkiye hükümeti adına bu emaneti teslim alıyoruz ve bunu onlar nasıl koruduysa biz de koruyacağız. Ve bu emanetin, bu dostluğun, bu tarihin simgesi olması için söz veriyoruz.
Osmanlı askerinin dönebilirsek alırım diye bıraktığı o paralar artık Türkiye'ye emanet. 1915'te Sultan Mehmet Reşat döneminde basıldığı anlaşılan paraların ailenin de rızasıyla Türkiye'de bir müzede sergilenmesi planlanıyor.